Dışarı çıkmıyor muyuz? Ama bak saat de bayağı bir geç oldu.
Tamam o zaman Elif'i çağır.
Geç kaldık, hava kararmak üzere. Poyraz, Elif. Çocuklar hadi gidiyoruz. Elif. Elif gelir misiniz? Poyraz.
Geldim.
Poyraz'ı da getir.
Ne?
Elifciğim hadi kızım.
Poyraz benim yanımda değil ki, Poyraz aşağıda.
Hayır canım, yukarıdaydı.
Hayır.
Nasıl? Aşağı mı indi bir daha?
Benim yanımda
Allah, sen yukarı bak, ben de aşağıya bakayım. Poyraz buraya mı geldin?
Aa, Poyraz ben yukarıdan geliyorum zaten.
Burayı dağıtmış, oyun falan oynamış.
Poyraz yukarıda yok.
Burada değil. Zaten ben şimdi çıktım yatak odasından.
Yok, yukarıda yok. Ben de şimdi çıktım yukarıya.
Nasıl yok?
Baktım zaten her yere.
Banyoya mı girdi? Poyraz burada mısın? Yo. Poyraz neredesin? Babası duymuyor musun? Poyraz yok.
Şimdi yanınızdaydı siz çocuk.
Yukarı çıkmış ya. Elif de yok diyor yukarıda. Elif bakar mısın bir daha?
Ay şimdi gitti yukarı iyice bak.
Ya yukarıda saklanıyordur orada bir yerde anneciğim.
Baktım ya.
Elif kesin senin odana girmiş o.
Hadi bul da gel onu hadi. Yukarı çıkarma bir daha.
Ay yukarıdan geldim zaten. Bütün odalara baktım ben.
Ya of, illa beni yukarı çıkaracaksın. Hadi beraber arayalım gel. Gel hadi. Çık yukarı.
E hadi ben de Ela'ya bakayım.
Ela'ya mı bakacaksın?
Evet.
Sen de gel de beraber arayalım ya.
Ben de mi geleyim?
Evet hadi gel.
Ama kızım burada yalnız kalacak.
Of bak şimdi Allah bilir nereye saklandı. Poyraz.
Anne ben her yere baktım, yok ki.
Kızım şu giyinme odasına bakar mısın lütfen? Poyraz odasındadır ya. Nereye gitmiş olabilir ki?
Hani yok.
Poyraz dolabın içine mi girdi yoksa? Poyraz. Allah Allah.
Anne buraya girmiştir ne?
Dur dolabını kapatalım şimdi.
Ne anne buraya girdi kesin.
Elif burada.
Işığını açalım dur. Ne oldu?
Poyraz burada ya.
Nerede?
Yukarıda değil ki, burada.
Nerede?
Aşağıda. Aha o da oyun oynuyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Dalga mı geçiyorsun?
Hayır hayır, Ela'nın yanına geldi. Oraya gitmeyin gitmeyin, gelin gelin.
Şimdi baktım yoktu.
Ya orada kimse yok, gelin siz.
Ya baba bizle dalga mı geçiyorsun ya? Gel anne.
Gel kızım Poyraz'ın yanına gidelim gel yürü.
Allah aşkına ya.
Yok zaten burada gerçekten de. Gel. Geç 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 geç. Poyraz. Sen nereye saklandın Poyraz ha? Hani nerede? Nerede? Hani?
Bu aşırı burada nereye gitti o?
Ya sen bize dalga mı geçiyorsun?
Hayır niye dalga geçeyim? Yukarı çıkma, yukarıda yok kimse.
Yok zaten yukarıda baktık.
E tamam işte.
Çocuğu bir yere mi sakladın?
Yok vallahi saklanmadım.
Nerede o zaman? Bir şey çeviriyor. Bir dakika. Gel buraya. Vallahi bir şey çeviriyor. Bir şey çeviriyor.
Ben ne çevireceğim ya?
Poyraz'ı o saklamış.
Kesin yukarıda, kesin.
Yukarıda yok kızım, baktık ya her yere. Bakmadığımız bir yer kaldı mı yukarıda?
Kaldı.
Bilmem.
Neresi? Neresi kaldı?
Söyleyeyim mi?
Teras mı kaldı?
Evet.
Terasta ne yapabilir ki? Poyraz bir şey yok ki orada.
Orada terasa çıkamaz kızım tek başına.
Hadi gel bir bakalım.
Çocuk kilidi var.
Tamam gel terasa bakalım. Gel bir orası kaldı.
Ya gitmeyin oraya ya. Allah Allah.
Oraya gitmeyin diyor. Duydun mu?
Ben gidiyorum.
Ya yok.
Orada bir şey var. Bir dakika. Orada bir şey. Gel.
Ya.
Orada bir şey var. Orada bir şey var.
Ya bir dur Elif ya.
Orada bir şey karıştırıyor.
Ya orada bir şey yok ya. Uf.
Gel gideceğim.
Vallahi orada bir şey. Orada bir şey Elif.
Bebeğim oyuncak bebeğim orada.
Koş.
Ya bir ya.
Elif koş. Koş koş koş.
Ya bir durun ya.
Koş koş koş.
Eyvah eyvah.
Koş sen bittin. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Doğru söyle, ne karıştırıyorsun? Bekle. Ne oldu? Elif ne oldu? Ne oldu?
Ne var orada? Şaka mı bu? Elif bu şaka mı? Biri bana söylesin bunun şaka olduğunu.
Ya siz ne istiyorsunuz çocukta ya?
Sen gel buraya, gel buraya, gel gel.
Niye bana söylemiyorsun baba?
Gel buraya, gel buraya.
Poyraz'ın özel havuzu.
Duydun mu? Özel havuz yapmış ona burada.
Ben gidiyorum üstümü giymeye.
Bu kimin?
Nereye gidiyor?
Üstünü gibi mi? Nereye? Sen de mi gireceksin?
Hayır giremezsin, hayır.
Aa, Elif de gidiyor.
Hayır.
Bir şey diyeceğim, bu bebeğin değil mi?
Ama
Bu bebeğin değil mi? Bir de kaynak su bakayım. Oo, kapat suyu, kapat suyu.
Hayır.
Yanıyor burası, yanıyor.
Ne güzel bak işte o.
Allah sizi ya.
Ah.
Kapat suyu, kapat.
Ah. Ah. Ah.
Burası var ya, burası var ya, ben sana söyleyeyim.
Oğlum yakalandık ya.
Mahvetmişsiniz siz her yere. Burada havuzun ne işi var?
Şey.
Ela'nın jacuzzi'sinde senin oğlunun ne işi var? Onu bana bir söyler misin?
Vallahi Poyraz dedi ki baba dedi bana havuz havuz, ben de sıkmadım.
Kışın ortasında havuz mu?
Kesin.
Poyraz dışarısı şu anda 10 derece oğlum. 10 derece soğuk.
Ama içeride şu an 20 derece sıcak.
Bu nasıl bir keyif böyle? Burasını böyle hamam gibi yapmışsınız. He?
<laughs>
Çık burada. Au, su geldi bana.
El atma, el atma oğlum.
Poyraz bir şey diyeceğim sana.
Hayır, hayır, hayır.
Dur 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 dur, bana su atma.
Hayır bak çıkartırım seni.
Dur. Bana su atma. Elma falan yemiş burada. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık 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 çık. Çık. Aa, bu çocuk var ya.
Hayır, hayır tükürük yok, hayır.
Bu çocuk bunları kimden öğreniyor? He? Kimden öğreniyor bunları?
<laughs>
Çık dışarı. Çık dışarı.
Hayır, hayır, el atma, el atma.
Poyraz sakın atma.
Atarsan çıkartırım bak.
Poyraz çıkar mısın dışarı? Çıkar mısın havuzdan? Çık dışarı.
Eyvah.
Üstüm başım sırılsıklam.
Çık, çık, çık. Niye?
dedim anne
Hayır, karışma, sen çıkmayacaksın.
Anne ben git git.
Sen çıkmayacaksın, hayır.
Oğlum git git diyorum sana, doğru. Çünkü buradan çıkacaksın, bu Ela'nın. Tamam mı? Bir de kışın ortasında binmiş. Girmiş içine. Bana bak, benimle kavga edemezsin sen.
Öp, öp babayı. Poyraz babayı öp.
Aa, aa,
Ana!
aa. Ha, bir dakika. <laughs> Üstü uzun kollu. <laughs> Altı kısa kol. Elif bu ne? Kızım sen şaka mısın? Elif'ciğim üstüne de kısa bir şey giyseydin ya.
Ya hadi gel ya, gel, gel, gel. Dur iç.
Üstüne de kısa kol giyseydin, bu ne?
Dur ya, içine kalmasın, o da girsin ya, dur ya.
Hayır açma. Saçını açma.
Açmayayım mı?
Neyse aç aç tamam. Aç.
Açma açma, hayır hayır açma.
Bence kafanı sokma içine. Kafanı suyun içine sokma, tamam mı?
Kafanı sok.
Tamam sokmayacağım.
Suyun içerisine saçlarını sokma Elif. Ya ama bir şey diyeceğim. Bak bu olacak bir şey değil lütfen ya. Yapmayın böyle şeyler ya.
Sanki kış gelmiş biz kendimize havuz kuramıyoruz değil mi Elif?
Gerçekten bu nedir ya kışın ortasında?
Hiç gelmedi ki.
Nasıl gelmedi?
Gelmedi.
Aylardan Kasım Elif.
Aylardan
1, 2. Ya Ela'nın jacuzzi'sinde bunların ne işi var ya?
Kasım.
Gözünü seveyim ya. Bu çocukların ne işi var?
Suyu sen mi kapattın?
Ben kapattım.
Ben şimdi bunlara kaynar su dökeyim mi? Soğuk su dökeyim, böyle soğuk su.
Hey, eyvah, hazır mısınız?
Böyle böyle.
Elif hazır mısınız?
Soğuk su.
Elif hazır mısınız?
Soğuk su.
Yapma, hayır.
Yok yok, olmaz soğuk su. Sıcak sıcak.
Yapma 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 yapma.
Aşkım sıcak sıcak bak.
Hayır hayır yapma.
Oo sıcacık.
Yapma.
Vallahi sıcacık.
Sıcak aşkım, sıcak bak.
Çok sıcak.
Bak. <laughs>
<laughs> Çok sıcak.
Ama bana sıkma, benim saçıma.
Hey, Poyraz. Bir şey diyeceğim babası. Ver bana.
Anne sokayım mı saçımı?
Sen git. Sen git.
Ben gidiyorum Elen'in yanına.
Sokayım mı saçımı?
Sen git Ela'nın yanına. Siz şimdi görür müsünüz?
Anne sokayım.
Siz şimdi görür müsünüz?
Anne sokayım mı?
Saçım ıslandı zaten.
<laughs> Sıcak mı onu söyle.
Ay saçım ıslandı. Evet. Anne git git.
<laughs> Aa! Elif.
Gitme.
Poyraz Elif. Çocuklar bu ne?
Soğuk.
Ay Allah ya, benim üstümü mahvettiniz. Al bakalım kaynak suyla. Kışın ortasında dışarısı 10 derece, burası 25 derece vardır arkadaşlar rahat. Alın size, alın bakın buharları görüyor musunuz? Camlarımız falan mahvoldu ya. Baban hep yeni yıkamıştı terası. Mahvettiniz ya. Çok eğlenceli.
Yo anne, biz kirletmedik ki.
Ha!
Biz tertemiz yaptık.
Tabii canım. Al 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 al. Suyu ikiye ayırdım Elif, baksana. Bak suyu ikiye bölüme ayırdım bak. Bak bir sana bir Poyraz'a geliyor, görüyor musun Elif? Suya bak Elif, suya bak. Suyu ikiye ayırdım bak. Çocuklar hadi gidiyoruz.
Hayır.
Haydi. Çıkalım mı?
Hayır.
Ay ama bak böyle olmaz. Ay böyle olmaz. Ama böyle olmaz Elif. Hayır hayır ıslak bak gerçekten bak hayır. Allah sizi var ya. Siz bittiniz ama Elif hayır içeri girdi. Elif içeri girdi. Elif içeri girdi sular. İçeri girdi gerçekten. Saklan içeri saklan. 1, 2, 3 saklan. Kafaları göm. Göm kafaları. Göm sen de. En çok kim tutacak kafasını? Göm. Göm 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 göm. Vay Elif çok tuttu.
Anne ben 30 saniye tutayım mı sen say?
Aşkım. 1, 2 başla. Göm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20'ye kadar. Yeter.
20.
Sıcak su bu. Olmaz yani o kadar da.
Evet ben soğuk suda normalde otellerde 40 saniye falan tutuyorum.
20'ye kadar. Evet bu yeterli ama değil mi? <laughs> Haydi bakalım. Elif artık çıkalım mı yoksa ben gideyim mi? Ben gidiyorum Ela'nın yanına, tamam mı?
Hayır hayır hayır.
Haydi bakalım. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve like unutmayın.
like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye. Anne.
Elif ne oldu? Annem ne oluyor kızım?
Anne.
Sakin ol. Ne oldu?
Anne ben bir tane kitap buldum, tamam mı?
Nereden buldun Elif?
Sipariş verdim.
Ne kitabı anneciğim? Okuma kitabı falan mı?
Hayır, istediğin yere ışınlanabiliyorsun rastgele.
Elif nereden verdin böyle bir kitabı? İnşallah doğru değildir yani bu söylediğin şu an Elif. Hiçbir yere ışınlanmak istemiyorum gerçekten. Önünü çevir bakalım.
Rastgele bir sayfa açacağım şimdi, nereye ışınlanırsak oraya.
Elif görmek istiyorum.
Yasak.
Nasıl yasak Elif?
Yasak.
Hadi o zaman aç bakalım. Ama bak beni götürme tamam mı? Kendin ışınlan. Nereye gidersen kendin git.
3, 2, 1.
Aç bakalım kitabın sayfasını. Neresi çıktı?
Gizemli ve camlarla kaplı bir oda.
Ben gelmiyorum. Sakın beni götürme yanına. Sakın.
Tutarım tutarım, sen de duydun artık.
Elif çekme beni. Hayır gelmek istemiyorum. Eyvah Elif beni zorla götürüyorsun.
Ya!
Götürme beni. Hayır.
3, 2, 1.
Allah nereye geldim ya? Elif. Elif nerede? Tek başıma geldim.
Galiba. Her yer kapalı. Elif neredesin? Elif. Ay. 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 Elif ödümü kopardın. Bir an tek başıma ışınlandım zannettim bu balkona. Elif nereye geldik biz böyle? Camlar açılıyor mu acaba Elif? Dur şurada bir tane kapı var. Önce kapıyı deneyelim. Allah. Elif bu ne? Açılmıyor, çok sert bu.
Anne defter gelmiş.
Defter de gelmiş. Elif bir dakika ne oluyor? Ah burada bir telefon var. Bakar mısın? Kime ait acaba? Baksana manzara var burada. Ay ayağıma bir şey düştü. Ah telefon ayağıma düştü Elif. Bu ne böyle? Baksana. Aa, manzarası var. Camlar açılıyor mu acaba?
Hayır asla açılma.
Ne oldu?
Ateş.
Ateş yanıyor vay canına. Elif keşke Poyraz'la baban da gelseydi ya.
Evet ya.
Keşke onları da buraya alsaydık. Elif onları buraya çağırmanın bir yolu var mı? Biliyor musun anneciğim? Onları buraya çağırmanın bir yolu olmalı. Ne yapacağız?
Ben kitaptan bir sayfa daha seçeceğim ve buraya babamla Poyraz ışınlansın diyeceğim.
Öyle bir şey olabilir mi? Haydi o zaman seç bakalım bir tane sayfayı.
Olabiliyor tabii ki de.
Hadi bakalım aç bakalım aç aç aç. Ay Allah acaba hangi sayfa çıkacak Elif? Ya başkası gelirse buraya? Poyraz'la baban yerine. Hadi o zaman Elif tut bakalım.
Asla olmaz. Aynen. Bak, boş bir sayfa ya.
Boş bir sayfa seçtik. Poyraz ve babası buraya gelsin. Ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor. Elif ne oluyor? Bir dakika. Ne oldu? Ne oldu? Gelmişler. Gelmişler bakar mısın? Poyraz ve babası. Bunlar yatıyor. Elif nasıl olur bu? Baksana uyuyorlar anneciğim.
Anne en son babamla Poyraz gelsin dedik ve geldiler ve uyuyorlar.
Ama uyuyor baksana bunlar.
Aa, Poyraz uyandı.
Poyraz uyandı. Elif babanı kaldır hadi. Nereye geldiğini bilmiyor bence. Elif baksana şuraya.
Baba! Baba!
Arabalar falan geçiyor. Biz nereye geldik ya? Uyansana hey. Kabus mu?
Ama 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 ama.
Uyanmıyor, bir şey olmuş galiba. Elif. Burada ateş yanıyor. Neden uyanmıyor baban? Uyandı galiba. Kendine gelebildin mi? Aa. Poyraz tokatla uyandırdı babanı. Baksana.
Burnuma kestane kokusu geliyor.
Burada kestane mi var yoksa? Hayır, ateş yanıyor ama boş. Hiçbir şey yok ki burada. Keşke kestane olsaydı. Ne oldu? Az önce yoktu. Elif az önce yoktu değil mi? Doğru mu?
Doğru.
Bir dakika. Neredeyiz biz ya? Ne oluyor?
Bu ne ya? Kestane nerede çıktı?
Biz neredeyiz? Onu söyleseniz önce. Nerede olduğumuzu anlayan var mı?
Dur kitapta belki yazıyordur.
Elif aç bakalım şu kitabı bir daha. Ne oluyor ya? Gerçekten var ya. Değişik değişik şeyler oluyor burada. Bir arayalım mı buraları?
Siz şu anda sihirli evin balkonundasınız. Ve bu defterden
Görünmez yazıları okuyor.
istediğiniz yere ulaşabilirsiniz.
Nereye gidelim? Nereye gidelim? Bence başka bir yere gidelim. Hadi buraya bir arayalım bakalım.
Anne Türkiye'den çıkış yolu bile varmış.
Poyraz ne oluyor? O ne?
Nereden buldun bunu?
O ne işte?
Nereden buldu onu? Buradan bir yerden aldı galiba.
Ana!
Oo. Sihirli, sihirli, sihirli şekerler. Bir dakika, sihirli şekerleri bulduk. Burada. Bunlar benim.
Ay bunlar ne ya?
Bunlar da benim.
Ey.
Poyraz, sihirli şekerleri bulduk. Bakar mısın?
A
Bu ne Poyraz? Sihirli tozlu topi top galiba.
Anne.
Hangisini istiyorsun? Bu midye olan da benim olsun.
Anne açayım mı?
Acaba bunları yiyince bir yere ışınlanır mıyız Elif? Ona göre bak açalım. Ben gitmek istemiyorum artık.
Benim bu.
Ha! Baban açabildi.
Aa.
Hani açılmıyordu cam. Açsana.
Anne, baba şekeri açtı.
Aç aç. Şekeri açınca cam da açıldı. Ay, hepsini camdan aşağıya atacağım şimdi.
açma açma.
Haydi bakalım. Bir dakika dur. Hepsini şimdi camdan aşağıya atıyorum. Hazır mısın Elif? 1, 2, 3.
Ne yapıyorsun?
Ha! Hepsi kayboldu. Elif, şekerlerin hepsi elimden uçup gitti bir anda. Nereye gitti acaba? Dur.
Bunları da bunları da.
Yakınlaştıralım şöyle.
Sen yine mi atarsın?
Evet evet, hepsini aşağıya attım. Ama görünmüyor. Aşağıda da görünmüyor. Buradan bir çıkış yolu bulmamız lazım. Kitap nerede?
Ciddi misin?
Evet, kitap nerede?
Kitap nerede?
Elif hemen kitabın boş sayfasını aç ve eve gitmek istediğimizi söyle hadi. 1, 2, herkes elleri tutuşsun.
Defter, evimize geri gidiyoruz.
Hadi ne oluyor ya? Elif. Hii! Eve geri geldik nihayet. Elif, Elif. Babası da uyuyor. Elif, Elif eve geri geldik. Elif, defter de hala elinde. Bu defterden bir kurtuluş yolu yok mu? Elif.
Sihirli defter eve geldik.
Hayır. Sakın bir daha. Bir daha istemiyorum. Herkes yatsın.